Ya helal olsun oğlum ya. Senden çok şey var daha, dur bakalım ya.
Evet, Karabalta. İstikamet.
Arkadaşlar istikamet DAVUNLU Obası. Yine ayılar rahat durmamış. İhbar aldık. Bir bakalım ne yapmışlar. Zarar ziyan kontrolü yapmaya gidiyoruz. Dağlar çok güzel, hava çok güzel.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayılar yine iş başında göreve başlamışlar karların erimesiyle birlikte. Onlara demir kapı da artık hayretmez olmuş. Demir kapıları da açmayı başarmışlar. İkinci demir kapı. Demir kapıyı resmen açmışlar, açmış, eğmiş. O kadar güçlü bir hayvan arkadaşlar. Yani şu evin tam 3 tane kapısını kırmış. Ortalığı berbat etmiş. Evde çok büyük hasar var. Buzdolapları, çamaşır makinesi hepsi fırınları kırmış. Oda kapısını ikiye bölmüş, ortasını açmış. Darmadağın etmiş evleri. Yani bunlar <clears throat> nasıl bir çare bu düşünülecek bilmiyoruz ama bu hayvanlara acilen çözüm bulunması lazım. Şimdi obamızı gezelim bakalım. Obamızdan güzel görüntülerle birlikte hepinize iyi seyirler.
Coşkun. Abi odada bak, hala bak bakayım. Bunu bilerek mi yaptılar böyle ya? Kapıya getirmişler çamaşır makinesini. Kanepe buna dayanmış. Kapıyı açmış kanepeye. Bunu kendiler bilerek mi yaptı?
Kapılar açıyordu, açıyordu. Abi bunlar hep açıyordu gelmeye kadar.
<sighs>
Dostlar. Dostlar.
Kapıyı açamayınca burayı kırmış, girmiş içeri.
Dedi doktorlar hasta, dedi doktorlar kötü, anamın hallarını ana. Babam köyde kasaba sattı sığırlarını, kasap çarşıda kesti anamın da anasını. Şimdi ıssız yaylası dersin vay anasını. Anamın hallarını çömez kafaya taktı yaylanın kapısını. Babam çiviyle çaktı, yürüdüm yavaş yavaş, kilitli kapıları taşın altında durur yaylanın anahtarı.
Anadolu yaylaları,
Açtım yayla evini, coşkun girdim içeri, bir elin üstünde anam yırtık minderi, bir elin altında üç parça çıracı zincirde asılıyor.
Anadolu yaylaları,
Anam sacayacı. Sordum kendi kendime, yalan bu dünya yalan, yırtık lastikleri değneği orada kalan, ettiğimiz işlerin farkındayım farkında.
Anadolu yaylaları,
Oturup da konuştuk evlerinin ardına, bize bu derlerinde şimdi vardık farkına, çok geç vardık. Bize bu derlerin çok geç vardık farkına, yıllar önce kaybettik analan babamızı, yıllar önce kaybettik analan babamızı.
Anadolu yaylaları,
Çıktım ha bu dağlara, seyrettik duamızı, çoğu çiçekler açtı, çoğu su çoktan soldu. Sordum kendi kendime, sevdiklerim ne oldu? Ben yine duygulandım, söyletmem bu uşağa. Sevdiklerimin köyde var mezar başlıca, var mezar baş. Yaşıyorum bugünü, heves etmem yarını, kalanlara bıraktı onlar dünya malını.
Anadolu yaylaları,
Hey ettim geçinleri, daldı ormana daldı, mezarının başında tek isimleri kaldı, tek isimler.
Yaşıyorum bugünü, heves etmem yarını. Kime bırakacak uşak dünya malını da uşak dünya mal.
Anadolu yaylaları.
Kara kırsak başında, sis dağının düzünde, bıçak satılır bıçak bıçak. Çalış hiç çalış da paran kime kalacak da paran kime. Yine aklıma geldi, ey gidi bizim yana, bırakıp gidecek de, ey gidim yalan dünya, ey gidim ya. Mithat mezarımı, bu benim mezarımı, yolun yönüne
10 tane Mustafa'm var, 10 tane Mustafa.
Anadolu yaylaları.
kazın, yolun yönü. Mezarımın başına sevdadan öldü yazın, yazdın sevdadan öldü. Giden gelen okusun, bunun halini diyen varsın kızlara sorsun, namazımı kıldırsın. Sizin köyün hocası, mezar başıma dikin iki tahta parçası, yazın mezar taşıma. Hiç mutlu olamadı, köyde birini sevdi, dersin alamadı. Ölüp de gideceğim, daha sizi göremem.
Anadolu yaylaları.
Ağlama mezarımda, ağlama mezarımda kız, daha sana gülemem, kalkıp sana gülemem.